Sinan Beyciğim, size çalışmalarınızda üstün başarılar diliyoruz.
Sağ olasın.
Sizi bütün Türkiye tanıyor. Çekmiş olduğunuz projelerde çok beğeniyor ve çok takdir ediyor. Belalı Aile filmdesiniz şu anda. Biz bu konu hakkında sizden biraz duygularınızı ve bilgi alabilir miyiz?
Aile belalı ama onların belalısı benim. Kötü adam oynuyorum. Hani eğer kovboy filminde bir kötü adam vardır ya, burada da ben varım. Birisi Güray Kip, birisi Hasan kardeşimiz. Çok eskiden çalıştığım arkadaşlarım. Şey olsun diye, karizma olsun diye mask takan falan filan bir kovboy, öldürürken zevk alan bir adam. Ondan sonra her kovboy filminde böyle zevk alanlar vardır ya, birazcık onlarla dalga da geçiyoruz tabii. Ondan sonra yani düşük olanaklarla çekmeye de film çekilebilir diye. Hasan çok sevdiğim bir yönetmen arkadaşım. Yani 47 yılım bitti. 32 yıldır, 33 yıldır da televizyonda tanınıyorum. Hasan benim oyunculuğumun üzerinde etkisi oldu yani o kadar sene sonra. Hasan çok değişik bir yönetmen. Ben tatlı deli diyorum ona. Ondan sonra en sonunda şu gördüğüm dar ağacına beni asacaklar ama dar ağacının boyu kısa olmuş ya da ben uzamışım.
Ama sonunu söylemeyelim şimdi. <laughs>
Yok yok, seyirci zaten onu tahmin eder. Ondan sonra ya her kötünün sonu vardır ya kovboy filmlerinde. Ama kötülük bitmiyor. Hani onu öldürmek de bitse bitmiyor. Biraz Türk işi bindirdik işin içine. Türk zekasını koyduk. Kovboyumuz motorla geziyor. Motoringo oradan geliyor. Ondan sonra keyifli bir çalışma oluyor. Genç kardeşlerimiz var. Profesyonel bayan arkadaşlarımız var. Onlar genç bayanlara yardım ediyor. Genç erkek olursa da işte Güray'dı, bendi, Cengiz'di. Biz yardım ediyoruz. Hasan'la çalışmak keyiftir. Umarım bu işi yapan herkese nasip olur.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda üstün başarılar diliyoruz. Sizi izlemeye devam ediyoruz.
Bir de şeyi söyleyeyim ya. Bu Yalova ve Çınarcık civarı hakikaten benim için çok özel yerlerden biriydi. Özellikle o aşağıdaki göl falan bir mucize. Deminden beri dağlara bakıyorum. Ben burayı gördüğüm zaman hep şey diyorum. Gözün kahverengi ise, siyahsa bile buralar yemyeşil yapar gözünü diyorum. Çok güzel yerler. Kıymetini bilsinler.